Evet arkadaşlar, bugün D N A modeli yaptım. Yaparken bunun altına karton yaptım. İki katlı karton. Ve şu çubukları yapıştırarak, yani Adana çubuğu, bu daha büyüktü de bu kesilmiş hali. Yapıştıra yapıştıra e, çubuk yaptım. Çubuk yapınca bunu birazcık şunun boyutunda kesip yapıştırdım. Ama böyle dalgalı bir biçimde yapıştırdım. Şöyle bakarsanız. Sonra çubuklara adenin, timin, guanin, sitozin diye yapıştırdım ve renklere boyadım. Öyle bir şey oldu proje ödevi. Üstten bakınca da zaten nasıl yapıştırdığım gözüküyor. Sonsuzluk işareti gibi. Böyle güzel bir şey çıktı. Basit de. Şu kenarlarını da A dört kağıdını kestim ve yapıştırmaya başladım. En alttan böyle başlayarak ucularına yapıştırmaya başladım. İşte böyle. A dört kağıt, bu kartondu. Kartonun üstüne A dört kağıdı yapıştırdım. Altı da desteklesin diye e, buraya destek yaptım. E, ve şunun altını deldim daha iyi olsun diye. İşte böyle bir D N A modeli. D N A modeli. Proje ödevi ödev olabilir.